Telefonu anahtarlar mı? Benim çantayı ben buldum.
Şehir hastanemizi artık bitirmek üzereyiz. Bitirmiş sayılırız. İnşallah bu ayın sonuna doğru tamamen bitmiş olacak ve hizmete girecek. Yüklenici firma hemen hemen bütün tedariklerini yapmıştır. Medikal cihazlar takılmıştır. Testler büyük oranda bitmiştir. Çok küçük rötuşlar kalmıştır. İnşallah bu ayın sonuna doğru hastanemizi açacağız. Kütahyalıların çok uzun bir süredir beklemiş olduğu bu hasret de inşallah bitmiş olacak. Mutlu sona yaklaştık diyebilirim. İnşallah hep birlikte ay sonunda hastanemizi açacağız.